İyi akşamlar arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Ben çok şükür iyiyim. Ama bugün bir duygusallık yaşadım. Çok da mutlu oldum. Yani beklemediğim bir şey oldu. Almanya'dan sayfayı takip eden bir arkadaş bana bir miktar yardımda bulundu. Dedi sen mutlu ol yeter. Destekte bulundu. Sen dedi şimdi işsizsindir, yardıma ihtiyacın vardır. Çünkü korona zamanı ol. Bir de misafirlerim var. Allah razı olsun ondan. İsmini vermemi istemedi. Tuttuğunu altın etsin, çocuklarından yüzü gülsün, ne diyeyim. Ya böyle düşünen o kadar ince insanlarımız var ki gerçekten. Şaşırdım, şok oldum hayatımda diyorum ya. İlk defa belki yaşıyorum böyle bir şey. Ya ikincisini aynı kişiden ikincisini yaşıyorum. Allah razı olsun. Ha, yemeğim dersen göstermeyeceğim. Yediklerimizi. Üstünü hep kapatacağız. Yemekte olsak bile sadece muhabbetimizi göstereceğiz. Çünkü hamile olan var. Lohusa olan var. Alamayan var. Çocukların canı çeker. Bu yüzden düşünmüyorum. Yani ne yediğimi göstermeyi düşünmüyorum. Yaparken bir iki belki gösteririm ama her şeyi değil. Çok çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Ay kızım da baktı kaldı. Duygusallaştı.
Çok çok teşekkür ederiz gerçekten. Yani Allah razı olsun herkesten.
Öyle oğlum, damadım. Gelsene Esra.
Esra gel.
Bir kızımız da burada var tabii ki. Yani biz bir aileyiz.
Herkese teşekkür ediyoruz.
He ablam sen.
Gerçekten de çok mutluyuz. Yoksa mutlu değil miyiz? Gelin.
Gelin Allah,
Gelin yoruldu bugün ya.
<laughs>
Allah herkese razı olsun.
Yoruldu bugün. Dükkanda çok iş yapmış.
Olsun anneciğim ye.
Ne?
Süpürürüz orayı, tamam mı?
Sen ye aşkım.
Ye anneciğim pilavını.
Ye babacığım.
Ye sen dökülsün.
Bak abi de bitirdi pilavını.
Bak kaç kişiyiz toplarız.
Hı.
Önce çocuklara veriyoruz biz yemeği yer sofrasıyla açıkçası. Çünkü yukarıda yiyemiyorlar rahat.
Evet, yerde daha rahat yiyorlar sofrada.
Yani mutlu oluyorlar yer sofrasıyla.
Annem yer sofrasını çok sever bu arada.
Ben de çok severim, otururum. Tek başımayken torunumla yer sofrasında yiyorum. Gündüzleri açıkçası.
Evet evet, o alışkanlığın var senin ya. Ben ben niye yiyemiyorum onu bilmiyorum.
Heh.
Çocukluğumdan beri.
Bak ben de severim. Seninle birlikteyken hep yer sofrasında yiyorum.
Yok ben tam tersi. Ben yer sofrasında oturamam pek.
Murat da oturamaz.
He?
Ama erkekler oturamaz.
Göbeklerden dolayı mı yapıyoruz
Evet,
<laughs>
onu?
göbeklerden dolayı.
Göbekten dolayı oturdu mu kalkamıyoruz.
<laughs> He, erkekler o yüzden bunu da öğrendik.
Bir de yiyince ağırlaşıyoruz ya. O yüzden oluyor.
Kesinlikle.
Biz masa başı her
Ama
Vallahi.
zaman yiyoruz.
kadınlar seviyor. Ha, köy hayatı mı yaşadım?
Ben de seviyorum anne.
Yok. Ama seviyorum yer sofrasını.
Evet, kesinlikle.
Yani keşke
Yer sofrası güzel oluyor.
Dur abi ben de bakayım.
yaşasaydım ya. Çok şey kaçırmışım.
Vallahi keşke nasip.
Ya keşke.
Belki yani ilerleyen yıllarda yaşarsın köy hayatı.
Anne seni, anne seni seni götüreceğim Giresun'a.
İnşallah ömrüm olursa.
İnşallah.
Ayağın mı ıslandı? Islansın yavrum.
Islandın mı bebeğim?
Çıkarır. He, senin yanına gelmek istiyor, numara yapıyor.
Tamam otur buraya.
Ha, numara numara.
Ben Beren sana yedireyim, tamam mı?
Ha, babasının yanına gelmek için ayağım ıslandı diyor.
Hikaye.
Otur. Buraya ıslatmışsın. Ayağını ıslanmamış ki.
Ayağını ıslanmamış babacığım.
Islanmamış mı ayağın?
Öyle işte.
Ee, siz ne yaptınız bugün?
Biz ne yapalım?
Parka gittik.
Yemekleri yaptık. Çocukları parka götürdük.
Başka?
Öyle annemle birlikteydik.
Hmm. Yarın var mı yeni bir plan?
Bakacağız.
Yarın da yine bakacağız. Hava güzel olursa yine çocukları bir parka götürürüz.
Allah ömrümüz olursa yarın da.
Gel seni yarın iş yerine götüreyim.
Benim çalışıyor.
Eniştem oradan diyor, <laughs> eniştem diyor mu ya bak karıyı nereye götür? Karıyı bırak.
<laughs> İkisini götür.
<laughs>
<laughs> Paylaşılamayan ben.
<laughs>
<laughs>
Enişteni de götür, Emine'yi de götür o zaman.
Seni götüreyim enişte.
Yok canım, sen çocuklarla baş edemem ki.
Niye?
Yok annem Deniz'le Almina sana.
Ya bir şey olmaz. Ben ikisini de olur ekiplerim.
Sare'yi şeyi de bırakacağım. Esra'yı bırakacağım, seni götüreceğim.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Ben de geleyim daha. Ne güzel.
Oğlum geldin geçen niye kalmadın ya yanımda o zaman?
Yani dayınla
Niye kalmadı?
Sana dur dedim yanımda.
O zaman telefonum yanımda değildi. Ama e, sabah uyandır dayı.
Gelecek mi yarın sabahtan benimle?
gerçekten git.
Cidden gelirim.
Yengenle geri gelirsin.
Sen yengenle geri gelirsin.
Tamam.
Otobüse kabul etmiyorlar anne.
Kimse kabul etmezler.
Ya otobüse kabul etmiyorlar.
Ay otobüse kabul etmiyorlar.
Hem şey,
Doğru.
Hem otobüse kabul
<laughs>
Ama dayınla gelirsin.
etmiyorlar hem akbili, özel akbili olması lazım.
O zaman dayınla geleceksin.
Cidden mi?
Akbili de yok.
bir de yaş şeyi var ya.
Ama yaramazlık yok, öyle bunaltmak yok dayıyı.
Yaş sınırı da var.
Bunaltmak yok, yasık. Ve geçen de kal dedim sana paşa, sen kalmadın.
Yardım edecek.
Ya o zaman telefonum yoktu sıkılırım diye.
Ama yardım edecek yani.
He, bence götür yarın gerçekten.
Çalışırken
Yani yardım edecek.
Ha, teşekkür.
sıkılmayacaksın. Telefon yasak.
Cidden mi çalışacağım?
Bence <laughs> çok bunaltırsın.
Çalışırken, çalışırken telefon
Yok yok bir şey olmaz, gider alırız
Yok, o tek başına
götürmeyeceksin.
arabayla.
gidemez.
Kafa verdim ya.
Ha, hiçbir şey
Ben de böyle kabak gibi
Yani.
yapamazsa gider alır.
Otur sana dur.
duracağım sandım ya.
Herkes bir ağızdan konuştu ama.
Tamam.
Sare'yi susturun da.
Sare.
Yani
Ya şey için diyorum aslında bak gürültüye alışkınım da videolarda yazıyorlar ya.
Ama sesten dolayı hep diyorlar değil mi?
Ha, yani haklılar da, haklılar
Ya sesten dolayı duyamıyorum.
Haklılar.
da.
Sıkıntı oluyor.
Çocuk bu susmuyor, ne yapalım?
Özür diliyoruz. Yani çok gürültü
Yok çocuk için demiyorum ya. Biz gürültülü sohbeti
Ay ya çocuklar,
oluyorsa.
seviyoruz çünkü.
çocuklar melek ya.
Anlayış.
Ya biraz şey soracağım ben sana, merak ettim.
yani
Ee, kışın babaannen hastalanmıştı.
ya evet <laughs> hastalandı da o
Ne oldu orada onu merak ediyorum.
Ay yok şu anda
şimdi hastalık değil yani, hastalık tabii de bu ha bir tuhaf bir şey oldu yani.
He. Bunama falan dediler.
Halam e, bizim ön tarafımızda oturan Nuriye halam var. Yani hala diyoruz biz ona çocukluğumuzdan beri.
Hı hı.
Dedi ki oğlum dedi, babaannem dedi ışıkları yanıyor dün geceden beri dedi. Bir bak dedi. Hani bir şey mi oldu?
He.
Biz de tabii her gün gidip geliyoruz ona.
Uğruyorsunuz.
Tabii bir ihtiyaçlarına karşı oluyoruz. Dedim hala bakayım dedim. Gittim kapıyı çaldım. Sesini duydum.
Hı hı.
Nuriye abla mı diyor buna?
He.
He, Nuriye hala diyor.
Ha şey yukarıdaki babaanne. Ha
He,
Babaanne, esas
ha tamam.
Melahat babaanneme diyor.
babaannesi.
Melahat babaanne, Murat'ın babaanne.
Ha Meloş Meloş.
He.
Ha, Meloş babaanne ha.
He.
Dedi ki bak dedi. Gittim şey eve kapıyı çaldım. Babaanne babaanne diye bağırdım. Kulakları da ağır işitiyor ya.
Hı hı.
Oradan dedi ki kızım dedi kapıyı açın dedi. Biri geldi dedi. Ondan sonra ben dedim sesini duydum. Demek evde de biri var dedim.
He.
Bir şey olmamış yani.
Birileri de var diye düşünüyorsun evde öyle deyince. Neyse geri geldim. Dükkana geçtim. Ondan sonra dediler kapıyı açmıyorlar.
Aa.
Ben kardeşim vardı Fırat. Dedim Fırat dedim sen bir git babaanneme dedim. Sen dedim sesini duydun mu kapıyı açıyor dedim.
Hı.
Bize açmıyor. Gitti Fırat kapıya vuruyor. Yine aynı şey. Kızım kapıyı açsana. Misafir geldi. Şu bu.
Şey görüyor o zaman.
Heh, halüsinasyon görüyor.
He.
Hı,
Evde biri varmış gibi
Hmm.
halüsinasyon görüyor.
davranıyor. Fırat kapıyı açmış öyle böyle bir şekilde. Şeyden balkondan girmiş. Balkon kapısı açık. Oradan açmış kapıyı.
He.
Bakmış evde kimse yok. Demiş babaanne sen kimle konuşuyorsun demiş.
<laughs>
Sen demiş onlar elleme, onlar bizim misafirimiz demiş. Onlar demiş daha yeni gelmişler.
Ha.
Onu dedim üstünü ört üşür o demiş.
Hı hı.
Hmm.
Aa.
Aha, yani akıl gitmiş yani.
Komple gitmiş ha.
Aa.
Neyse dedim Alzheimer gibi bir şey
Alzheimer mı acaba?
Yok, ilaç ilacın
yok. Asla Alzheimer değil.
Bak şimdi.
etkisiyle.
Kullandığı bir ilaç varmış. O ilacın etkisiymiş o. Yani yan etki yapmış
Ha, yan
Ha, ama
diye.
etkisi.
şu anda hiçbir şey yok.
Aa.
Gayet
Yani şu anda öyle bir
Ha,
sağlıklı.
şey yok.
sağlam.
Şu anda
Tabii tabii.
<laughs>
Bak o günkü olaya bak.
sağ.
Şeye götürdük. Acile eğitim araştırmaya. İşte kan tahlilleri şuydu buydu taktılar şunlar her şeyi yaptılar. Hiçbir şey çıkmadı. Doktor geldi işte bir şeyiniz yok gibi falan konuşuyor. Doktor gitti. Babaannem yanında şimdi. Böyle dedi. Doktor bize üzüm getirdi oğlum dedi. Verseniz dedi. Niye vermiyorsunuz dedi. Hala yine kafa şey gidiyor. Dedim babaanne ne doktoru? Doktor geldi ya az önce diyor. Tam doktor geldi ama hani üzüm falan bir şey getirmedi.
He.
O işte öyle gözüküyor.
Ama halüsinasyon görüyor işte.
Hı, halüsinasyon
Ondan
Halüsinasyon görüyor.
görüyormuş anne.
sonra şey diyor. Şu karşıdaki taputu diyor
Halüsinasyon görüyor.
<laughs>
niye getirdiniz diyor. Karşıdaki tabut kimin diyor. Ne tabutu diyor.
Ma.
Karşı acil servis herkes şeyde
He.
He.
yatıyor. Herkes şey şey ayrı ayrı. Karşıdaki adamı tabut olarak görüyor.
Tabii doğru.
Aa.
Zeytini.
İşte şeyinden Fırat'ın parmakları şöyle duruyor, yanında duruyor.
He.
Fırat'ın parmaklarını zeytin zannetmiş kardeşim.
Aa.
Aha.
Abi ver de demiş şey zeytin yiyelim demiş.
Aa.
Vallahi.
<laughs>
Lan.
Ondan sonra işte düzeldi.
Aha.
Yani o ilaçları bitir, bıraktırdık,
Çok şükür, çok şükür.
Aha.
ettirdik.
Doktor ilaçları bıraktırdı.
Farklı ilaç yazdılar.
Ha, onlar demek ki
He, yan etki yaptı.
Yan etkisi varmış o
vay be.
Böyle Fırat duruyormuş ya.
ilacın öyle bir şey.
Onları o zeytinleri ver de diyormuş. Yiyelim diyormuş.
Halbuki parmak yani zeytinle ne
Vallahi.
Parmak değil mi?
alakası var?
Yani.
Yani işte öyle görüyor.
Ha.
Kimseyi tanımıyor.
Ama hiç
Allah Allah.
Bir tek beni tanıdı.
kimseyi tanımıyor.
Vallahi billahi. Şey dedi ki Fırat abi dedi hastaneye gittiğimizde onlar müşahede odasına girdiler. Ben dışarıdaydım. Şey dedi e, abi dedi hiç kimseyi tanımıyor babaannem dedi. Birine mesela yeğenimiz var Sevgi.
He.
Ona ne demiş? Birinin ismini söylemiş ona. Hatırlayamıyor şimdi.
Allah Allah.
Ha, kimseyi tanımıyor.
Fırat'a başkasının ismini söylemiş. İsmail diye. Ondan sonra kimseyi tanımıyor.
Abla, sen tavuklara baksana.
Sen git dedi. Bakalım dedi şey abi dedi tanıyabilecek misin dedi.
Tamam.
Gittim. Babaanne nasılsın dedim.
Anne bana su getirebilir
İyiyim oğlum sen nasılsın dedi.
Tamam anneciğim getir.
İyiyim babaanne dedim.
Fırat Bey babaanne tanıdın mı bunu dedi. Niye tanımayacağım dedi. O dedi benim torunum Murat dedi. Kim tanımayacak onu? He, ilk, ilk defa beni tanıdı.
Aa.
Ondan sonra işte bir şeyler gelişti götürdük eve.
Ben şeyi hatırlıyorum. Rahmetli anneannem nurlar içinde yatsın. Şeydeyken o Samsun'da hastanede yatarken hatırlıyor musun?
Hmm, evet.
Odaya bir girdim, bana dedi ki nurlar içinde yatsın. Zaten o son yatışıydı herhalde. Fuat oğlum dedi, hoş geldin dedi. Ben böyle bir durum meğerse Fuat dayımın çocukluk arkadaşıymış, büyük dayımın.
Hmm.
Aynen.
Sen mi geldin dedi. Ha ben geldim dedim, bozuntuya vermedim. Ben de yanına oturdum. Sonradan tanıdı, Emre dedi ne yapıyorsun falan dedi.
O Alzheimer olmuş.
Dedim ha
Doktor bile onu bu, anlamadı biliyor musun?
Hmm. Bazıları oluyor anlamıyor anlamıyor.
Alzheimer olduğunu anlamadı.
Anlamadılar. Çünkü şeker hastasıydı, kalpten yattı.
Hı hı.
Çözememişler.
Çözemediler.
Çok geç çözdüler.
Öyle bir şey atlatmış.
Yemek faslına başlayacağımıza göre videoyu ufak ufak bitirsek mi?
Bence de.
İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun. Başınızı ağrıttık, hakkınızı helal edin.
İyi akşamlar.
Seviyorum sizi.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.